Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncuları 20. bölüm hakkında birkaç tane söz söylediler ve neler olacağına dair bizleri bilgilendirdiler. Videonu sizlerle paylaşamasak da görüntülerini paylaşıyoruz arkadaşlar. Umarız videolarımızdan memnunsunuzdur. Artık yeni bölümümüze son gün kaldı ve yarın akşam herkes Fox TV ekranlarında olacak. Ve dizimizi TV'den izleyerek reytinglerimizi zirveye çıkaracağız arkadaşlar. Herkesi yarın akşam Fox TV ekranlarında saat 8'de ekran karşısına davet ediyoruz. Çünkü dizimiz reytingde ilk sırada olmalı. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyoruz. Setten gelen kamera arkası görüntüler hepsi birbirinden eğlenceli, birbirinden güzel. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.